Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte bir Wi-Fi şifresini nasıl değiştiririz bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle tabii Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor. Eğer modem ilk defa kurulduysa modemin arka yüzünde QR kodu, Wi-Fi adı ve şifresi bulunmakta. Buradan Wi-Fi ağına katılabilirsiniz. Ya da LAN kablosuyla bilgisayarınızdan bağlanabilirsiniz. Hem telefondan hem bilgisayar üzerinden bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Wi-Fi şifresini değiştirmemiz için modemin arayüzüne girmemiz gerekiyor. Bunun için 192.168.1.1 veya 192.168.2.1 adresine girmemiz gerekiyor. Girdikten sonra bizi kullanıcı adı ve şifre kısmı karşılayacak. Kullanıcı adı ve şifreyi modem kutusunda kullanma kılavuzunda bulabilirsiniz. Ben Türk Telekom kullandığım için kullanıcı adı kısmına admin yazıyorum. Şifre kısmına da Türk Telekom yazdım ve giriş yap butonuna tıkladım. Bakın burada şifreyi değiştir diyor. Ben atlıyorum. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Bizi böyle bir ekran karşıladı. Kolay menü butonuna tıkladığımda bakın şöyle yakınlaştırıyorum. Kablosuz kısmına tıkladım. Burada bize ağ adı ve şifre karşıladı. Tabii ben daha öncesinde bunu değiştirmiştim. Ağ adı kısmını istediğiniz ismi yazabilirsiniz ve aynı şekilde şifre kısmına da Wi-Fi şifrenizi belirleyebilirsiniz. Bakın burada SSID'yi gizle yazıyor. Bu SSID'yi gizlerseniz eğer hiç kimse sizin Wi-Fi'nizi göremez ve kaydet butonuna bastığımızda artık yeni bir şifre oluşturmuş oluyoruz. Şu anda Wi-Fi kısmına geldim. Bakın burada ağlar yazıyor. Ağların altında diğer yazıyor. Diğere tıkladım. Eğer Wi-Fi'nizi gizlediyseniz buradan girebilirsiniz. Mesela ben bilişim yapmıştım. Sonra parola kısmına da şifremi girdiğimde artık gizli ağıma bağlanabileceğim ve başkaları Wi-Fi ağını göremeyecek. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.